BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlere yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Dostlar biliyorsunuz DOGS birçok borsada listeleniyor. En büyük borsalardan en küçüğüne kadar çoğu borsa listeliyor. Gate borsası da DOGS'u listeliyor. Para yatırma eğitimi ile ilgili sizlerle bir makale paylaştı. Onlardan bahsedeceğim. DOGS mevduatlarını etkinleştirdi ve DOGS için resmi mevduat borsalardan biri haline geldi. Borsaya para yatıra tıklayarak ve Gate nokta i o'yu seçerek mevduat adresini ve memo etiketini girerek mevduatı kolayca tamamlayabilirsiniz. Telegram kanalımızda yatırım adımlarından sizlere bahsetmiştik. Aynı adımlar bu borsaya yatırım için de geçerli dostlar. Yapmanız gereken öncelikle buraya tıklamak, sonrasında ana sayfadaki borsalara para yatır butonuna tıklamak ve Gate nokta i o'yu seçmeniz ve buraya gönder butonuna tıklayıp hem Gate U I D'nizi, para yatırım adresinizi ve memonuzu girmek ve sonrasında da zaten yatırım zamanı geldiğinde otomatik olarak çekim gerçekleşecek ve Gate borsasına yatırımınız gerçekleşecek. Bakın burada fotoğraflı bir anlatım mevcut. Deposit to Exchange diyor. Gate nokta i o'yu seçiyorsunuz, Send here diyorsunuz. Sonra U I D'nizi, depozit adresinizi ve memonuzu girdikten sonra I confirm diyorsunuz ve dediğim gibi çekiminiz belirli bir süre sonra gelecek. Hazır bundan bahsetmişken Premint ticaretine nasıl katılırsınız ve D O G karı nasıl elde edersiniz ondan bahsetmek istiyorum. Gate nokta i o web sitesini ziyaret ettikten sonra piyasa öncesi işlem yani pre-market seçeneğini seçin ve DOGS tokenini seçin ve Premint'e tıklayın. Premint açılır penceresinde şimdi mint seçeneğini seçin. İstediğiniz U S D T stake miktarını girin ve basım sonucunu ön izleyin. Basımı da onaylayın. Bakın şöyle sizlere kısaca göstereyim. Bakın DOGS'u seçtiniz, Premint dediniz. Sonrasında yatırmak istediğiniz U S D T seçtiniz. Sonra Preview Minting Result diyor. Buna basıyorsunuz. Ve burada pre-market üzerinden DOGS alıp satabilirsiniz. Bunu da göstermiş. Gördüğünüz gibi bunlar da bu kadar. Diğer özel yatırım avantajları için ise bu sizlere yönlendirdiğim linkten buraya tıklayarak elli bin dolar değerindeki ödül havuzundan payınızı alabilirsiniz. Bakın sıfır ücretli DOGS ticaret etkinliği de var. yüz bin dolarlık Epic avantajlarını paylaşın ve DOGS airdrop'unda karları güvence altına alın. DOGS'a para yatıran ve Premint ticaretine katılan kullanıcılar hem airdrop'ta önleyici kazançlar elde edecek hem de yüz bin dolarlık Epic avantajlarını paylaşacak. Bonus bir etkinlik sayfasına gidip takım oluşturun. Bakın şu şekilde takım oluştur diyorsunuz. Takım adına diyelim ki BayKripto. Evet, onayla diyorsunuz. Başarıyla oluşturuldu. Arkadaşlarına davet et dedikten sonra bu paylaşım linkiyle davet edebilirsiniz. Bakın ilk beş bin katılımcı DOGS işlem hacmi en az yüz dolar olursa bu sıfır işlem ücretinden yararlanabilir ve bu sıfır ticareti yaparken işlem ücretleri Gate puanları olarak iade edilecektir. Toplam ödül havuzu da dediğim gibi elli bin dolar diyor. Şimdi katılın demeniz benim yaptığım gibi yeterli olacaktır. Bonus iki, DOGS müttefiklerinizi bir takım kurmaya davet edin. Şöyle tıklıyorsunuz tekrar buraya. Size daha demin zaten bağlantı kopyala linkini görmüştünüz. Eğer o link üzerinden davet ederseniz size vereceği çarpan ve kazanacağınız ödül miktarı da Bu oranda olacak. Bundan bahsediyor sizlere. Daha fazla DOGS yatırım bonusu talep edin. DOGS'ta yüzde yüz ödeme kazanmak için para yatırın. iki kat geri ödeme avantajının tadını çıkarabilir. Bu da dediğim gibi elli bin dolarlık bir ödül havuzu. Yapmanız gereken şuradan kayıt ol butonuna tıklamak. Kayıt olduktan sonra zaten yatırımınızı şöyle şu şekilde diyor ki Register now, Cashback Dogs diyor, Deposit now demeniz yeterli olacaktır bu etkinliğe katılım içinde. Bakın şu Epic bonusundan da bahsetmek istiyorum. Çift nakit geri ödeme kazanmak için yatırın, elli bin dolarlık DOGS'un yüzde yüzünü kazanın. Şimdi kazanın deyin. Önce biraz anlatalım. Etkinlik süresince kayıt yaptıran ve DOGS yatırımlarını tamamlayan yeni kullanıcılar etkinlik sonunda DOGS net yatırım hacmine göre iki kat DOGS geri ödemesi kazanacaktır. Mevcut kullanıcılar ise yüzde yüz geri ödeme alır. Etkinlik sonunda DOGS yatırımlarını tamamlayan mevcut kullanıcılar DOGS net yatırım hacmine göre DOGS cinsinden geri ödeme alacaktır. Bu şekilde de bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Şöyle sizlere sayfa geldi zaten. Bunu da zaten sizlere göstermiştim. Tekrardan bahsedeyim. Videomuz buraya kadardı. Video ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa Telegram'dan bana sorabilirsiniz. YouTube'daki yorumlardan da bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenle kalın.